Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çeyrek bileklik yapımını göstereceğim. Örgüsünün makrome ipinden nasıl yapıldığını göstereceğim. Bir tarafını ördüm ben. Bir tarafını beraber yapıp birleştirmesini göstermek istiyorum. Bunu bana eşim almıştı. Şurası çok şey gelmedi, sağlam gelmediği için ben tekrar yanına ek yapacağım. Şimdi beraber yapalım. Ne tarafını kullanmak istiyorsanız o tarafından yapın. Ben bu tarafını kullanacağım bunun. Öncelikle bunu şu şekilde koyacağım. Üste kalmasını istiyorum çünkü. Bunları bantlayacağım arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. Bantlamadan önce ipini geçireyim, daha mantıklı. Şu şekilde ikiye katladığınızda şu boy bir ip lazım arkadaşlar. Bunu buradan geçireceğiz. İstediğiniz herhangi bir renk de kullanabilirsiniz. Ben siyah yapacağım. Geçirdim. Şöyle arasından geçireceğim şimdi. Tamamdır. Şimdi bantlayacağım. Boncuğumun ipte kalmasını istiyorum. Üstte kalmasını istiyorum. Şu şekilde bantlıyorum. Kımıldamasın diye. Bir tane de ipin bu tarafından bantlayacağım arkadaşlar. Gerdirmesi için. Bir de 1 metreye yakın bu boyda keseceğiz. Ben kesmiştim. Şu şekilde altından geçiriyorum. İki eşit parça yapıyorum. Şu şekilde iki ucunu birleştiriyorum. Şimdi şunu bir netleyelim. İki eşit parça. Ben sağ sol olarak yapıyorum karıştırmamak için. Sağ tarafı bakın şu şekilde D yaptım. Aklınızda kalması için. Sol taraftaki ipi şu şekilde alttan geçireceğim ve sıkılayacağım.
Şimdi sol tarafı D yapıyorum. Sağ taraftaki ipi alttan geçireceğim. İçinden geçiriyorum, bakın şu şekilde sıkılıyorum. Şimdi tekrar sağ tarafı D yapıyorum. Sol taraftaki ipi alttan geçiriyorum ve sıkılıyorum. Sağ tarafı yapıyorum. Pardon, sol tarafı yapıyorum. Sağ taraftaki ipi alttan geçiriyorum. Şu şekilde bakın olmaya başladı bile. Şimdi sağı D yapıyorum. Sol taraftaki ipi alttan geçiriyorum. Solu D yapıyorum. Sağ taraftaki ipi alttan geçiriyorum. Ucuna da isterseniz boncuk takabilirsiniz. Ben takacağım. Sol tarafı D yapıyorum. Sağ taraftaki ipi alttan geçiriyorum arkadaşlar. Bakayım gözüküyor mu? Evet. Şimdi sağı D yapıyorum. Sol taraftaki ipi alttan geçiriyorum. Bir sağ bir sağ sol olarak devam edelim. Sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben ördüm iki tarafını da. Şurayı bağlamayı göstereceğim. Ben iki düğüm atıp yakıyorum arkadaşlar. Sağlam olması için. Şu bir, şu iki. Burayı kesip yakacağım arkadaşlar. Şimdi birleştirmesini göstereceğim size. Şu şekilde. Bu sefer bu şekilde bantlayacağım burayı. Yuvarlak yapar gibi. Bir bu tarafından, bir de bu tarafından bantlıyorum. İpin boyutunu uzun alabilirsiniz arkadaşlar. Önemli değil, kısaltırız sonra. Şimdi tekrar aynı teknikle burayı yapacağız arkadaşlar. Şimdi sağdan alıp sağı D yapıp ipin altından geçirip D'nin ortasından geçirip burayı sıkılaştırıyoruz. Burayı biraz sıkı yapabilirsiniz.
Çok gevşememesi için. Şimdi solu D yaptım. Sağdan geçirdim. Şimdi tekrar sağı D yapıyorum. Alttan geçiriyorum. D'nin içinden geçiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Burayı ne kadar isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Şu şekilde. Ben ucuna boncuk takacağım arkadaşlar. Siz de takabilirsiniz. Rengini de dediğim gibi kendi zevkinize göre isterseniz siyah yapabilirsiniz, isterseniz pembe yapabilirsiniz. Daha sonra değiştirebilirsiniz zaten. Altından geçiriyorum. D'nin içinden geçirdim. Sıkıladım. Bir tane daha yapsam yeterli. Evet. Burayı da tekrar ben düğüm yapacağım. Ondan sonra hepsini yakacağım arkadaşlar. Ben iki düğüm atayım. Ve ipimi kesiyorum. Bunları yakacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi bunlar bitti. Bakın şu şekilde tamamdır. Ben buralarına boncuk geçirmek istiyorum. Tabii geçirebilirsek. Evet, boncuğumuzu geçiriyoruz arkadaşlar. Hatta ikisini birden geçirelim. Arkadaşlar ben geçirdim. Şimdi zor geçti. O yüzden geçirip de geldim. Boncuğumu geçirdim. Ucuna düğüm attım arkadaşlar. Hatta iki düğüm de atabiliriz. Tekrar uçlarını da yakalım ki sağlam olsun. Bu tarafı da geçirdim. Siz istediğiniz farklı bir boncuk da kullanabilirsiniz.
Bu şekilde uçlarını kesiyorum. Yaktığımızda bitecektir arkadaşlar. Şu şekilde. Daha incesini de kullanabilirsiniz. Bu size kaba gelirse. Şuralarını yaktıktan sonra gayet güzel duracaktır arkadaşlar. Şu şekilde. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.